Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı hazırlıyorum. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Lezzetli bir kahvaltı, pratik, lezzetli. Sizlerin de yapacağını düşünüyorum. Önce çayımı koydum. Biberlerimi parmak büyüklüğünde bu şekilde doğradım, yıkadım. Hafif yağ gezdirdim üzerine. Bu şekilde soteliyorum. Üzerine birkaç tane domates atıyorum. Domateslerimi de soteliyorum. İyice karıştırıyorum. Ağzını kapatarak biraz domatesimin, biberinin pişmesini sağlıyorum. Tatlanması için biraz tuz serpiyorum. Biraz acı biber atıyorum. Biberlerim tatlı biber. Çok az da kekik atıyorum. Biraz karıştırıyorum. Hafif biberlerim pişti. Domateslerimin de pişmesini sağlıyorum. Üzerine beyaz peynir koyuyorum. Beyaz peynirler kaybolmuyor arkadaşlar. İçinde güzel görünüyor. Bu yüzden beyaz peynir ilave ediyorum. Peynir miktarı isteğinize göre az veya çok koyabilirsiniz. Ağzını kapatarak bu şekilde biraz daha bekletiyorum. Birkaç dakika. Peynirlerim biraz erimiş. Yine de kaybolmuyor beyaz peynir olduğu için. Biberlerim yanmaması için karıştırıyorum. Üzerine tekrar kaşar serpiyorum. Elinizde nasıl imkanınız varsa az veya çok üzerine kaşarı koyup bu şekilde kapatıyorum. Kaşarlarım eriyene kadar bekletiyorum. Muhteşem bir görünüm oldu. Çayımız bu arada demlendi. Nasıl da güzel pişiyor arkadaşlar. Bakın kaynadı. Lezzeti bu şekilde çok güzel. Görünüm de bu şekilde. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.